Arkadaşlar parkur yaparken sizin ne yapayım demişim. Neyse. Öğreteyim mi? Yok yok. O zaman da çok bitiyor. Şöyle hızlıca yapıyoruz. O kadar elmasla bakalım ulaşabilecek miyiz? Merak ediyor musunuz? Ediyorsanız mutlaka izleyin videoyu. Az sonra. Hayır. Anam az kalsın yere düşüyordum lan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ana. Manyak herif önüme geçti. Terbiyesiz. Gel lan buraya, orada. Gidiyoruz. Arkadaşlar. Niye adam böyle mal mal gidiyor? Anlamadım. Adam galiba birisine mallık yapacak. Bana yapar da onun ağzını kırarım ha. Bana mallık yapması imkansız. İmkansız bana. Diğerlerini yapsın. Zaten yaparsa yapsın birini, Allah Allah. Onu kurtarmayacağım ben. Kendi kurtulsa kursun. Yeteneğini göstersin. Değil mi arkadaşlar? Doğru söylüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Küçükler video izlemesin abi. Küçüklere kıskanmasını yasaklıyorum. Hayır lan. Düştüm. Ama önemli değil. Biraz önce sokarım. Arkadaşlar daha 2 dakika olmuş. Hızlıca yapıyoruz. Umarım video bitmez. Bak bak. Vallahi billahi katil geliyor. Mal katil. Kaç kaç oğlum, mal katil. Arkadaşlar ismini biliyorum. Gerçek ismi mal katil. Katil. Çabuk kaçın.
Oh, orada mal katil. Hain, terbiyesiz. Terbiyesiz oldu arkadaşlar. Beni öldürmek isteyen kişi o işte. Çok popüler olduğum isteyen. Çok premium. Aa! Öl lan öl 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 öl. Şöyle ölelim. En baştan yapacaktım az kalsın. Bir gün isterseniz aşağı düşüp en baştan yapacağız ama o zaman da bir saat sürer. Neyse. Arkadaşlar bu oyun kasıyor. İşte lazere değmemek lazım. Terbiyesiz lazerler. Ana terbiyesiz. Burası arkadaşlar çok zor. Tam bir hain yeri. Burayı sadece prolar yapabilir. Tabii ki de ben hile yaparak yapıyorum. Sakın yanıma hile yaptığımı yazmayın. <laughs> Sakın hile yaptığımı yoruma yazmayın. Yazarsanız ha, sizi kanaldan atarım. Oğlum işte ya burası çok zor. Burası mallık yeri.